Kendi isminizi ve soy isminizi bol bol yazabilirsiniz. Çevrenizdeki insanların isimlerini bol bol yazabilirsiniz. Önümde kelimeler var. Bu kelimeleri beraber işaret diline çevireceğiz. Kelimeleri beraber alfabeye dökeceğiz. Öncelikle mesela ben kendi adımı tekrar yazayım. Daha önce hani olması gereken ne yapayım? Daha sonra beraber daha yavaşını yapalım. Benim adım. Şimdi bu şekilde bu hız derecesinde yazmam, bu şekilde devam etmem yeterli. Ama daha da hızlanabilirsiniz. Örnek gibi. Şimdi önümüzde kelimeler var. Bu kelimelere bir bakalım. Birinci kelimemiz çöp. Özellikle seçtiğim kelimelerde şuna dikkat etmeye çalıştım. Böyle farklı yerlerden harfleri alıp bizi biraz zorlayacak kelimeler aslında.